Merhaba arkadaşlar, OyuN Gezegeni54'e tekrar hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve lanet olsun telefonum sildi. Telefonum, şu tablet sildim. Evet arkadaşlar, en son ikinci gecede kalmıştık. Önce bir video çekmiştim arkadaşlar. Onu saymadı nedense. Sildi tabletten. Bilgisayardan sildi arkadaşlar nedense. Şu an ya bu şerefsiz ilk anda da böyle yapmıştı ya. Abi şu Bonnie ya çok şerefsiz.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Çık giden.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Allah kahretsin sizi.
Really good idea to keep your camera just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Şey Bonnie nerede lan? Purple Blaze ya.
Doesn't come off stage very often.
Bonnie nerede lan?
More in the dark, though, so hey, I guess that's power, right?
Burada. Mi yok.
I also want to emphasize the importance of using your door light. There are blind
Aa geliyor. Hoş. Hoş geliyor saat bir daha ya. Ay.
doors, so if you find something or someone, your cameras, you might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger. I'm not implying that.
Hoş.
Also, Pirates Cove.
Bak bak bak. Abi tamam, ben haksızlık yapmak istemedim ya.
Cameras remain off for long
Ben sana şaka yaptım ya Bonnie'cim.
He doesn't like being watched.
Burada elektrik gidip geliyor.
Anyway, I'm sure you have.
Bonnie'cim ben sana şaka yapmak istemiştim ya. Abi geliyor ya. Bonnie'cim ben sana şaka yapmak istemiştim. Ya bunlar ışınlanıyor bir de ya. Ay çok korkuyorum. Kap kapıyı. Kapı. Ay geleceğiz. Hadi. Ya git lan şuradan. Abi tam ben sana şaka yapıyorum ya. Sen niye gidiyorsun? Rahat ol ya. Benim burada kapım var ya. Oğlum bak bas git. Oğlum bak bas git.
İlla yiyeceksiniz değil mi o kamerayı? Abi açlar bunu, aç ya. Saat 4 ol. Bak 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 şeyze bak. Hangi görmeyeceğim. Abi aç mısınız siz ya? Lan saat 4 ol sana. Aha saat 4 oldu. Ondan sonrası daha kolay bence. Ana saatin 5 olması lazım değil mi? Hoş! Hoş gitme! Hoş gelme! Hoş! Hoş gelme! Hoş! Yastığı aldım elime, korkuyorum çünkü. Yürüyor. Durdu. Bekliyor. Abi ben buna bakmıyorum ya. Abi sesten çok kötü korkuyorum ya. Diye ses çıkarıyor. Abi maymun sen nesin ya? Abi bunlar sürecek sapıktır ya. Ay. Aha. Beğenileri yükselteceğim ben ya. Bu oyunu oynamak istemiyorum o yüzden. <laughs> Çok korkunç. Ne oluyor lan, birisi duvara vuruyor. He. Abi sen şaka mısın? Neyse ben bu kadar korku dayanamıyorum daha ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı. Bye bye.